Bismillah, Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çerağımız sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çerağımız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Çerağımız yansın yakılsın peygamberlerin nuru aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Çerağımız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çerağımız yansın yakılsın Ehl-i Beyt'in nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Çerağımız yansın yakılsın yolumuzun, birliğimizin, dirliğimizin aşkına. Sonsuza dek bu çerağı yolumuzun ve yaşantımızın gerçeği ışığı ola, gerçeği. Bismillah, Allah Allah. Nimet-i celil ola, bereket-i halil ola, şefaat Resulullah ola, inayet Ali Kerem Veli ola, bu gide kanisi gele, yiyene helal, yedirene delil ola, yiyeni yedireni pişirip getireni, hak saklasın, Hızır beklesin, artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, her iki cihanda yüzünüz ak, imanınız pak olsun. Bir lokması bin belaya karşı gelsin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on yedi kemerbest, on yedi kemerbestlerin, kırkların şefaati hazırda bulunanların ve onların bütün geçmişlerinin üzerine olsun. Hak hepinizden razı olsun. Gerçeği mümine yari helal hoş olsun herkese.
Bugün matem günü geldi. Ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im, sen.
Derdin bağrım deldi, senin derdin bağrım deldi. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Kerbela'nın önü düzdür, geceler bana gündüzdür. Kerbela'nın önü düzdür, geceler bana gündüzdür. Şah Kerbela'da yalnızdır, Şah Kerbela'da yalnızdır. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Cenab-ı Hak diyor ki Hucurat Suresinde, ben sizin ne yaptığınız ve ne konuştuğunuzu duyuyorum. E bizi de görüyor. Niye gözyaşı döküyoruz? Kimin için, ne için? İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in çocukları, torunları için değil. Allah'ın en sevgilisi Muhammed Mustafa'nın Ehl-i Beyti için göz. Çokları Alevilerin, Kızılbaşların oruç zamanı geldi. Buyurun içimize, biz ne için gözyaşı döküyoruz? Siz de dökün. Yani ne kadar an, o kadar acı ki İmam Zeynel Abidin, bak çocukları gözünün daha İmam Hasan'ın çocukları gözünün önünde şehit oluyor. Bu kadar zulme işte biz dayanamıyoruz. Birbirimizi anlarsak.
Tek sevgimiz, tek arzumuz Allah aşkına, Peygamber aşkına, on iki imam aşkına yaşadığınız ömür boyu dua edin. Hani ara sıra diyorum, karıncanın ayak sesini duyan Allah sizin de dualarınızı duysun. Dertlerinize derman olsun. Derdiyle uyuyan dermanıyla uyansın inşallah.